Gelişmeler var. Onları da ifade edelim. Son olarak biliyorsunuz basına da Cumhurbaşkanımızın Malezya dönüşünde de kendi ifadesinde Samsun biraz önceki söylediğimiz birlik ve beraberlik neticesinde siyasetiyle, teşkilatlarıyla, diğer e, mülki, idari e, unsurlarıyla ve şehrin meselelerine birlikte bakıştaki ortak yönleriyle Samsun gerçekten bizim yaptığımız tüm temaslarda, bizimle yapılan tüm temaslarda hakikaten e, gerek genel merkezimizde, gerekse Türkiye Büyük Millet Meclisi ile, milletvekiliyle, seksen bir il başkanlarıyla, misafir gelen, şehrimize gelen misafirler, yerel yöneticilerle şunu görüyoruz ki Samsun şu anda Türkiye'de gündem oluşturuyor. Bu gündem oluşturması da Samsun için çok mutlu sonuçlar üretecek inşallah. Bu çerçevede sondan geriye doğru gidersek yapılanlar, e, Samsun'da yapılan yatırımlar var, hizmetler var, yapılmakta olan, devam etmekte olan var ve yapılacak olanlar var. Bu üç başlıkta tabii zaman zaman değerlendirme yapıyoruz. En son sanayi bölgelerimizin kapasitesinin artırılmasıyla ki e, mevcut klasik olarak Samsun Merkez O S B'mizden sonra Gelemen'deki O S B alanımızı da dört milyon metrekarelik bir alanla büyük bir alan, mevcutun neredeyse iki buçuk katı bir büyüklükte sanayi alanı kazandırmış idik. Onun dışında Havza'da ise Samsun'daki bu mevcut yeni kazandıran iki buçuk katı kadar şu anda tahsise açık, yatırımcılara tahsis edilmek üzere hazır duruma getirilen büyük bir sanayi alanı daha oldu. Samsun'daki beş civarındaki orta, hatta orta seviyenin altındaki sanayi bölgelerinin, e, üzerine yeniden yapılan sanayiler bölgeleriyle on tane şu anda aktif sanayi bölgemiz var. Ve ulusal, uluslararası yatırımcılar Samsun'a büyük ilgi göstermeye başladılar. Bunlar Havza O S B'mize ve buradaki merkez O S B'mize, merkez yeni açılan O S B'ye hakikaten ciddi yatırımcılar incelemeler yapmaya devam ediyorlar. Bunların en popüler olanı, en takip edileni biliyorsunuz Çeri ile ilgiliydi. Geçen hafta Cumhurbaşkanımızın seyahatinden önce e, sizlerden bir arkadaşımızın bana bir sorusu olmuştu. E, ben de Çeri ile ilgili şu ana kadar yatırımcı firmanın ve bizlerin hem e, Büyükşehir Belediye Başkanımızın hem valimizin yaptığı temasların, yine bakanlık düzeyinde yapılan temasların tamamının olumlu sonuçlandığını, imza aşaması öncesindeki bütün mutabakatların tamamlandığını ifade etmiştim. Çünkü şehirde değerli arkadaşlar sizleri tenzih ederim.
Şehirde olumlu her gelişme hepimizi mutlu eder. Ama nedense bazıları bu mutluluktan hoşlanmıyorlar. Dolayısıyla da bazı e, sözün meclisten dışarı e, bir çarpıtmalar olabiliyor. İşte yatırımdan vazgeçildiğine dair bir takım değerlendirmeler de söz konusu oldu. Toplumda bu şekilde bir e, sorular ortaya çıkmaya başladı. Ben de onun aksine hayır, böyle bir şey söz konusu değil. Şubat ayı içerisinde bu olay neticelenecek inşallah demiştim. Ve nitekim tabii e, Cumhurbaşkanımız burada dört Ocak'taki mitingimizde kendisini yolcu ederken de benzer bir ifadeyle e, Chery ile ilgili olumlu değerlendirmeler yapmıştı. Önümüzdeki zaman dilimi içerisinde neticelenecek diye ifadede bulunmuştu zaten. Ve nihayet Malezya dönüşünde şimdi bu iki firmanın birisi Manisa, birisi de P Y D e, Otomotiv biliyorsunuz. Diğeri de Samsun'da ciddi yatırımlar yapacak e, şeklindeki açıklamasıyla sadece imzaya kalan bir aşama oldu. İnşallah kısa sürede de bu gerçekleşir. Tabiatıyla biz Samsun olarak hatıra binaen gelmiyor bu işler. Yani bu rasyonel bir meseledir. Yatırımcı firma eğer bütün o yaptığı analizlerinde ki doğaldır, rasyonel olarak eğer bu yatırım kararını e, alamıyorsa bu ülkenin, bizlerin şu e, ricasıyla olmaz. Beklentisiyle de olmaz. Neyle olur? Ülkeniz yatırımcının cazibesini, yatırımcıyı ikna edecek şartları oluşturmanıza bakar. Bu şartlarda hamdolsun Samsun'da oluştu. Ve onun dışında biliyorsunuz yine Baykar, Türkiye'nin dünya çapında bir gururu haline gelen Baykar, iki e, hamlede Samsun'un oldu. Birincisi Samsunlu bir firmamıza e, çoğunluk hissesi, hisseli bir şekilde ortak oldu. İkincisi kendisine yine yeni O S B'mizde yaklaşık bir üç yüz dönümlük bir yer tahsis edilecek. Savunma sanayine ait bir ürünü de inşallah burada üretmeye devam edecek ve buradaki yatırımlarını, analizler, e, çalışmalarını sürdürüyor. Diğer bir husus makine kimya endüstrisi ile ilgili. Makine kimya endüstrisi bazı yatırımlar için yer ararken kendisiyle Sayın Bakanımızın teması üzerine bir hafta içerisinde bir temas ve hemen tabii ülkemizin e, medarı iftihar kuruluşlarından birisi, devletimizin kuruluşlarından birisi, bir hafta içerisinde yetkililerle Samsun Valiliğimiz, Büyükşehirimiz hemen imzayı atıverdiler ve Çarşamba Şeker Fabrikası on dört yıldır atıl durumda olan, ki ben de bir şeker mensubu bir babanın evladıyım.
Ağabeyim de babam da Amasya Suluova Şeker Fabrikası'ndan emekli insanlar. Dolayısıyla Çarşamba Şeker Fabrikası arazisi, e, oradaki müştemilatı hakikaten atıl durumdaydı. Öyle bir adres bulundu ki ve şimdi orada yapılacak makine kimya enstitüsünün yapacağı yatırımlarla yaklaşık ilk etapta iki bin, iki milyar liralık bir yatırım, asgaride en az iki bin kişilik bir istihdam yapılacak. Ondan sonra yatırımlar e, oradaki e, arazinin müsait olması nedeniyle inşallah ileride de diğer yatırımlar devam edecek. Onu ifade edeyim. Bu arada tabii Havza O S B'ye de e, Çinli bir firmayla ortak olan bir firma Samsun Ticaret Odası'na yeni bir şirket kurmak suretiyle, kaydını da Samsun Ticaret Odası'na yaptırmak suretiyle tescilini, yani merkezi Samsun'da olmak suretiyle beş yüz milyon dolarlık bir lastik firması, fabrikası kuracak. Yine Hayat Kimya temizlik ürünleri konusunda büyük bir yatırım yapıyor Havza'ya, yer tahsisi yapılıyor. Rulo Park dediğimiz bir firma. Buna benzer çok güçlü firmaların yatırım planları ve tahsisleri devam ediyor. Yeni yeni müracaatlar var. Yeni yeni müracaatlar var. Samsun bambaşka bir iklimde. O bakımdan e, şehrimizin de, tüm insanımızın da e, hakikaten bu gelişmelerden son derece mutlu olduğunu ifade etmek istiyorum. Ben genel olarak bu değerlendirmeler e, ışığında e, sözlerimi toparlayayım. Sizlerin de soruları olacaktır muhakkak. E,